Evet değerli izleyenler, haftanın ilk gününden Urfa Değişim T V ekranlarından hepinize iyi akşamlar. Ben Payam Kaya. Günün gelişen sıcak haberleriyle ekranlardayız. Hepinize iyi seyirler dileriz. Yaz ayına girilmesiyle beraber Şanlıurfa'da buz sezonu açıldı. yedi yıldır buz satan esnaf Muhammed Demir satışların başladığını ancak artan maliyetlerden dolayı buz kalıplarının fiyatlarının da arttıklarını söyledi.
Bir yıldır bu işi yapıyoruz abimle birlikte. İki yıldır ben kendim işletiyorum. Buzun yapım süreci yani on iki saat sürüyor makinelerde.
Evet.
Yani bu on iki sabah akşam çıkarıyoruz on iki saat daha.
Evet. Siz kendiniz yapıyorsunuz değil mi?
Evet, kendimiz yapıyoruz. yedi ton üretiyoruz.
Hocam peki şu an buzların kaplarında fiyatlar nasıl?
Şanlıurfa'da yaz aylarının çok sıcak geçmesinden dolayı Urfalı vatandaşlar serinletici şeyler arıyor.
Buzlarla elli T L olarak satışa sunuluyor.
Geçen yıl fiyatlar nasıldı yani buz?
Geçen yıl kalıplar elli T L olarak, poşetli buzlarsa otuz T L olarak satışa sunuluyor.
Peki mesela geçen yıl oranla fiyatlar artması
Hava sıcaklığının kırk derecenin üstüne çıktığı Şanlıurfa'da vatandaşların imdadına buzlar yetişiyor.
Bunlar.
O yüzden mecburen biz de diğer esnaflarla konuşup bir fiyata karar verdik.
Peki şu an satışlar ne durumda? Satışlar başladı mı? Yaz ayına girdik.
Şu an satışlar başladı.
Evet.
Yani yine de talep oluştu.
Kardeşiyle beraber yedi yıldır buz satan esnaf Muhammed Demir, Urfa Değişim mikrofonlarına konuştu.
Artık herkesin evinde derin dondurucu var, buzdolabı var. Yani bu sizin satışlarınızı olumsuz etkiliyor mu yoksa?
Ya etkilemiyor çünkü Urfa'da havalar bayağı sıcak olduğu için yine de
Demir, yaptığı açıklamada satışların başladığını ve buzu cezaevleri, yerel halk ve dışarıdan taleplerin olduğunu açıkladı.
şekilde ya.
Peki daha çok yerel halk mı alıyor yoksa dışarıya satışınız oluyor mu? İlçeler ya da başka şeylere.
Yerel halklar oluyor, cezaevleri oluyor. Ondan sonra dışarıdan talepler bayağı oluyor.
Evet.
Fabrikalar falan.
Akaryakıt, elektrik ve suyun sürekli zam almasından dolayı geçen yıl otuz ila elli Türk Lirası arasında değişen fiyatlar, bu yıl yetmiş T L'ye kadar çıkıyor.
otuz bir Mart yerel seçimlerinde yeniden Eyyubiye Belediye Başkanı seçilen Mehmet Kuş, düzenlediği basın toplantısında belediyenin beş yılda yaptığı çalışmaları, devam eden ve planlanan projeleriyle belediyenin mali durumunu kamuoyuyla paylaştı.
Alanlar oluşturduk. Sosyal Belediyecilik amaçlı çalışmalarımız devam ediyor.
on iki milyon T L olan sıfır atık geri dönüşüm tesisinin birinci etabı tamamlandı. İstihdam ve ekonomiye katkı sağlayan Serakent projesinin ilk etabında üretim başladı. İkinci etap çalışmaları ise tüm hızıyla sürüyor. Yapımı tamamlanan tekstil fabrikasında
Eyyubiye Belediyesi'nin bütçesinden gitti arkadaşlar. Şimdi biz bunu tam olarak açıklayamadık. Bir özel firma doğalgaz getiriyor. Ticari bir firma.
Eyyubiye'de yaşayan kardeşlerimiz bilir, misafirliğe gelen kardeşlerimiz bilir ki doğal gaz olmadığı dönemde kışın tabiri caizse kar kurutları Eyyubiye üzerine geziyordu. İşte sistem, e, sistem dolayı. Ne sisidir bu? Odun, işte kömür. Açıklaması yapmayalım direkt bu özellikle cezaevi tahsisiyle ilgili.
Eyyubiye Millet Bahçesi'nde Başkan Mehmet Kuş ev sahipliğinde düzenlenen basın toplantısına, AK Parti Eyyubiye İlçe Başkanı Mehmet Moğal, Belediye Başkan Yardımcıları ve Meclis Üyeleri, Şanlıurfa GAP Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Mehmet Canbeyli, Şanlıurfa Çalışan Gazeteciler Derneği Başkanı Tahir Gülebak, Şanlıurfa Gazeteciler Derneği Başkanı Kamil Güler ile Şanlıurfa'da görev yapan çok sayıda basın mensubu katıldı.
Kattan oluşan ve bin öğrenci kapasitesiyle dünya standartlarında eğitim kalitesine sahip Süleyman Şah Gençlik Merkezi gençlerimizin
Durumda olan bir yerdi. Gerçekten bir milli servetti. Normalde ilçe belediyesinin işi değildi ama hani bizim sınırlarımız içerisinde tarım arazisi yok. Yüzde yüz dağlık alan. Hem baktığımız zaman geçmiş süreçlerde depremde e, etkilenen yerlere baktığımız zaman tarım arazilerine yapılan. Yine sele baktığımız zaman ova ciddi manada selden etkilendi. Burasının dağlık alan olması hasebiyle Cenab-ı Mevlam tabii ki bir daha afetleri bizlere yaşatmasın ki hani öyle bir durum olursa da Allah'ın izniyle e, ne deprem ne de selden inşallah yine Eyyubiye'miz e, etkilenmeyecek.
Personelle devraldı. Bugün itibariyle.
Eyyubiye Belediyesi'nin Mehmet Kuş'un iki bin on dokuz iki bin yirmi dört yılları arasındaki beş yıllık görev süresinde yaptığı hizmetlerin anlatıldığı sunumla başlayan toplantıya katılanları selamlayan Başkan Mehmet Kuş, iki yıllık pandemi süreci, ardından gelen deprem ve sel felaketleriyle beş yıllık sürecin büyük bölümünü zaman olarak kaybetmelerine rağmen gerek seçim öncesi gerekse hizmet döneminde verdikleri tüm sözleri yerine getirmenin mutluluğunu yaşadıklarını söyledi.
Hem de sınav eğitim merkezlerimizin inşallah sayısını arttıracağız. Sanki bizler seçimlerden hemen önce, bir ay önce, bir hafta önce neyse sanki yüzlerce personel Eyyubiye'ye aldığımız e, iddia edildi. E, bunlar onlara göre iddia, bize göre iftira. Çünkü biz yaklaşık
Hatay'da asrın felaketinde evi yıkılan Hatice Yücel, TOKİ tarafından yapımı tamamlanan evine kavuşmanın mutluluğunu yaşıyor. Yücel'in yeni yuvasında ilk yemeği ise yaprak sarması oldu.
Kahramanmaraş merkezli depremlerde yerle bir olan Hatay'da yirmi beş bine yakın insan vefat etmişti. Deprem sonrası bölgenin yeniden ayağa kalkması için çalışmalara kısa sürede başlamıştı. Depremin hemen ardından TOKİ tarafından yapımına başlanan afet konutları, hak sahiplerine teslim edilmeye başlamıştı.
Ay. Geldiğimiz için. İşte çocuklar gitti, ben tek başıma yapamıyorum, ne bileyim işte zor oluyor. Depremde çok kötü günler yaşadık. Evimizin son durumu ağır hasardı. Çok güzel bir şey, mutluluktur. Çocuklarımızla oturuyoruz, kalkıyoruz, ne bileyim.
Payas ilçesinde çevre düzenlemeleri tamamlanan konutlarda vatandaşlar yaşamaya başladı.
Çocuklar işte yardımcı oldular, bu kadarlık yerleştirdik.
Mutlusun yani değil mi teyze?
<laughs> Mutluyuz şükür. Allah bir daha bozmasın, Allah bir daha o günleri yaşatmasın. Çok zor günler geldi geçti. Çocuklarım çadırda kaldı. Beni kızım aldı gitti Urfa'ya. Ben orada kaldım bir aydan fazla. Ondan sonra geldim işte oğlanın, oğlanın biriyle bir odanın içinde kaldım. Bir odada ben, iki odada
Asrın felaketi olarak nitelendirilen depreme Payas'ın Sincan mahallesinde yakalanan altmış yaşındaki Hatice Yücel, hak sahipliğini kazandığı evine zaman kaybetmeden yerleşti.
bana yeter. İki artı bir.
Deprem sonrası çocuklarıyla zor günler yaşayan Yücel, şimdi ise yeni evinde çocuklarıyla yeni bir hayata başladı.
Suyumuz yetmiyor.
Yeni evinde ilk yemeğini pişirmenin mutluluğunu yaşayan depremzede Yücel'in yeni mutfağında yaptığı ilk yemekse sarma oldu.
Diyarbakır'ın Merkez Bağlar ilçesinde otomobil ile minibüsün çarpıştığı kazada yedi kişi yaralandı.
Urfa Bulvarı Seyrantepe mevkisinde S K idaresindeki yolcu minibüsü ile sürücüsü belirlenemeyen yirmi bir A E Z altı yüz yirmi dokuz plakalı otomobil çarpıştı. Kazada, minibüste bulunan yolculardan F, Ç, G, V, S, E, B, A, H, Y, B, N ve otomobilde bulunan K, Y, hafif yaralandı. Yaralılar, yüz on iki acil sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından kentteki hastanelere sevk edildi. Polis, kazayla ilgili inceleme başlattı.
Adana'da otobüsün açık kapısından düşen yaşlı kadının ölümüne neden olan şoför tutuklandı.
yirmi dört Nisan'da Hatice Sabahi, yetmiş beş, hastane dönüşü bindiği özel halk otobüsünün açık olan kapısından ücret ödemek için ayağı kalktığı sırada dengesini kaybedip aşağı düştü.
Allah! Nur içinde yatanlar. Allah iyi ki annem oldun. Allah herkese böyle ana nasip etsin. Allah'ım güzel annem. Allah'ım Allah.
Ağır yaralanan ve dört gündür yaşam mücadelesi veren Sabahi, dün akşam saatlerinde hayatını kaybetti.
فقولوا بجمعكم الكريم رحمه الله. بقى وقهر عبادي بالموت. سبحان ذو الهيبة والعظمة والعظمة والجبروت. سبحان الله الذي لا يفوته فوت. سبحان سبحان الذي لا
Sabahi toprağa verilirken, olayın ardından adli kontrol şartıyla serbest kalan sürücü Vedat K., bugün yeniden gözaltına alınarak adliyeye sevk edildi.
التحيات لله والصلوات والطيبات والسلام عليك أيها.
Vedat K. çıkartıldığı nöbetçi mahkemece tutuklandı.
Evet değerli izleyenler, Urfa Değişim T V ana haber bültenimizin sonuna geldik. Şimdi ise gazetemizin manşetinde yer alan haberlerimize göz atıyoruz. Gazetenin manşetinde bu sezonu, e, buz sezonu açıldı, fiyatlar artış gösterdi diye bir başlık atılmış. Yaz ayına girilmesiyle birlikte Şanlıurfa'da buz sezonu açıldı. Urfa Değişim mikrofon, e, mikrofonlarına açıklamalarda bulunan esnaf Muhammed Demir ise satışların başladığını ancak artan maliyetlerden dolayı buz fiyatlarının da art, arttığını söyledi.
Bir diğer haberimiz ise Şanlıurfa'da kontrollü yıkım sırasında önce apartmanın yanında bulunan sağlam raporlu cevheri apartmanı hasar almıştı. Binanın yıkımına e, dün başlandı. Şan, eski Şanlıurfa C H P milletvekili adayı avukat Müslüm Akalın ise içimiz sızlıyor diyerek tepki gösterdi. Yine İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya Şanlıurfa dahil on üç ilde e, e, nitelikli dolandırıcılık suçundan Sibergöz otuz beş operasyonları düzenlendi. kırk sekiz şüpheli şahıs yakalandı. Şanlıurfa'nın Akçakale ilçesinde ahırda yaralı Kızıl Şahin bulunduğu tespit edilen, e, tespit edildi. E, ekipler kurt e, tedavi altına aldı. Bir diğer haberimiz ise Şanlıurfa'nın da içinde bulunduğu otuz dört ilde jandarma ve emniyet ekipleri tarafından bölücü terör örgütüne operasyon düzenlendi. yüz kırk yedi örgüt üyesi yakalandı. Türkiye Barolar Birliği ve Barolar öncülüğünde avukatlar Anıt Park'ta e, büyük miting düzenledi. Adıyaman'da bir polis tarafından e, açılan ateş sonucunda iki şehit polis e, iki polis şehit oldu. E, şehitler düzenlenen törenle memleketlerine uğurlandılar. Evet değerli izleyenler, Urfa Değişim T V ana haber bültenimizin sonuna geldik. Haberlerimizi daha detaylı bir şekilde incelemek isterseniz sizleri urfa değişim nokta com haber sitesine bekleriz. Hepinize iyi akşamlar dileriz.